Şampiyonlar Ligi.
Kendi Şampiyonlar Ligi kadromu oluşturdum.
Defans. Bu da defans. O Kobel geldi. Kobel'i kaleci. Zaten kaleci Kobel. Sen yedeksin. Ya kalecimiz var zaten. Ne yapacağız? Forvet. Burada oyna. Ya sen forvetsin de buraya koydum. Enzo Fernandez. Sen de buraya geç. Bura. İyi. Buraya geç. Ne olacak? Oo! Neye? Ancelotti. Oo iyi. Ulan. İyi ki geçtik. Slavia Prag, Marsilya'yı geçtik. Lan nasıl? Arkadaşlar bu kadroyla Marsilya'yı geçemedik nasıl?